Samsun Özel Çizgi Fen Bilimleri Okulları iki A sınıfı öğrencileri yapmış oldukları sınıf başkanlığı seçiminin oy sayımına geçmiş bulunmaktadırlar. Şimdi sandık kuruluna görevli olan arkadaşlarım oy sayım dökümünü yapacaklar. Bize doğru, bize doğru gösteriyorsun.
Beril Gök.
Arkadaşların hepsi görsün.
Beril Göksel.
Kaldır, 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 havaya kaldır, görsünler. Güzel.
Toprak.
Bir sonraki oya geçelim. Havaya kaldır, herkese göster.
Emel Zeynep Kaya. Melinda Güngör. Melinda Güngör. Emel Zeynep Kaya. Beril Göksel. Emel Zeynep Kaya. Beril Göksel. Duru Sığır. Emel Zeynep Kaya.
Oyları tek tek al. Her seferinde bir tane oy pusulası al.
Emel Zeynep Kaya. Emel Zeynep Kaya. Bak şimdi. Melinda Güngör. Melinda çıktı. Melinda Güngör.
Doru Sağır. Ve son bir oy. Emel Zeynep Kaya.
Ee, ee, sandık kurulunda görevli arkadaşlarım, bu oy sayım dökümü sonunda e, sınıf başkanlığı olan arkadaşımı ve başkan yardımcısı olan arkadaşımı ilan eder misiniz?
Evet. Emel Zeynep Kaya.
Evet.
Sınıf başkanımız Emel Zeynep Kaya.
Emel
Sınıf başkan yardımcımız Melinda Güngör.
Melinda Güngör.
Evet. Güzel. Şimdi Emel Zeynep Kaya'yı ve Melinda Güngör arkadaşımızı buraya davet ediyoruz.